Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bugün İrem'le beraber Paşabahçe sahilindeyiz. İrem, neyi inceliyoruz?
Hovbo.
Hovbo şu an, yani bu video hem bizim için çok eğlenceli hem de çok ilginç bir ürün. E, Hovbo aslında hoverboard e, kelimesinden kısaltılmış. E, Türkçe'ye de e, çevirecek olursak elektrikli denge kaykayı diyebileceğimiz oldukça ilginç bir ürün. Bizim çocukluğumuz senin de büyük ihtimalle bisiklette falan geçmiştir.
Evet.
Tabii teknoloji ilerleyince böyle e, uçmayan hoverboard gibi e, farklı çözümler sunuluyor. Önce istersen hani nasıl biniliyor, e, nasıl iniliyor falan onlardan bahsedelim. Bir alışma süreci var. Yani ilk bindiğiniz zaman gerçekten bir bocalıyorsunuz ama ondan sonra alışması çok kolay oluyor. Üze-, e, üzerinden inmek için şöyle geriye doğru ayağınızı attığınızda çok kolay bir şekilde e, inebiliyorsunuz. Tekrar binmek için de şöyle bir düzleyeyim. Önce bir ayağınızı atıyorsunuz. Zaten ayağınızı attığınız zaman cihazın üstünde sensörler olduğu için ayağınızı attığınızı cihaz algılıyor. Daha sonra biraz cesaret edip ikinci ayağınızı da üzerinde atmanız gerekiyor. Ve ondan sonra dengede durmanız gerekiyor. İleriye gitmek için kendinizi ileriye doğru hareket ettirdiğinizde, yani ileriye ittirdiğinizde ileri gidiyorsunuz. Geriye doğru gitmek istediğinizde aynı şekilde kendinizi biraz geriye doğru hareket ettirmeniz gerekiyor. Sağa sola dönmek ise bence çok daha kolay, bilek hareketleriyle sağa ve sola, ki İrem'in burada olmasının sebebi benden çok daha iyi kullanıyor olması. Zaten yakın detayda da e, göreceksiniz. Bu şekilde çok ilginç, hem hobi olarak kullanılabilecek, işte Caddebostan sahiline gittiğiniz zaman arkadaşlarınızla binebileceğiniz, hem de ciddi ciddi bir ulaşım aracı olarak da düşünülebilecek bir alet. Çünkü Hovbo'nun teknik özelli-, özelliklerine baktığımız zaman her iki tarafında üç yüz elli wattlık, toplamda yedi yüz wattlık bir motor gücün, e, motor gücünün olduğunu görüyoruz. Bununla beraber toplamda on kilometre hıza ulaşabiliyor. Bir buçuk saatte tam şarj oluyor ve bir buçuk saatte tam şarj olduktan sonra yaklaşık bir yirmi kilometre, e, boyunca tek bir şarjla sizi götürebiliyor. E, ve alıştıktan sonra da, ki bu alışma süreci az önce dediğim gibi yaklaşık bir beş on dakika sürüyor. Gerçekten kullanışlı. Şu an ne kadar bocalasam da. İrem sen, sen sür. İrem, ne düşünüyorsun sen?
Ee, Kerem böyle buz pistinde gidiyormuş edasıyla.
<laughs> Sen bizden çok daha rahat işi kavradın.
<laughs> Bir prensesim falan böyle.
Yani ben de şu an mesela hani böyle gidebiliyorum ama senin kadar usta değilim.
Galiba paten yaptığımdan kaynaklanıyor. Ben bir küçükken paten yapmıştım.
Evet, olabilir. Ben hiç kullanmadım mesela.
Buz pateni de yapıyorum.
Bu arada şunu da belirtelim.
Çok keyifli ya.
Ee, Hovbo'nun resmi internet sitesinden, e, zaten, e, kanalın açıklama bölümünde de görebilirsiniz. Cihazın fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz T L. E, herkese hitap etmediği açık. iki bin dört yüz doksan dokuz T L birazcık yüksek sayılabilir ama, e, Hovbo yetkilileriyle görüştüğümüzde aldığımız bilgiler beklediklerinden çok daha fazla talep olduğunu ve hem ulaşım amacıyla kullanmak için hem de bir hobi olarak işte arkadaşlarıyla bir bisiklet gibi, e, binebil-, bil-, binebilmeyi amaçlayan insanların da, e, satın aldığını gördük.
Bayağı eğlenceli ama böyle günlük hayatta tabii kullanacağın yerlerin önemi büyük bence. Son olarak teknik özelliklerin üzerinden tekrar bir geçecek olursak yaklaşık bir buçuk saatte şarj oluyor ve yirmi kilometrelik bir e, size pil ömrü sunuyor. yirmi kilometre boyunca e, bu şarjdan faydalanıyorsunuz. Bununla beraber yaklaşık on kilometre hız sağlıyor. Sadece düz alanda değil, işte yokuş, rampa gibi yerlerde de cihaza alıştığınız zaman e, böylesi alanlarda da kullanabiliyorsunuz. İncelememiz bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.